Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba. Ben Gerçeküstü. Yanımda yine gerçekler var. Mert abiniz burada, Tuncer abiniz, Sinan ve Osman abiniz. Ne yapıyoruz burada? Arkadaşlar bugün Tuncer, Tuncer'in hesabında M dört yok, tamam mı? Biz dedik ki Tuncer'e yirmi K U C yükleyelim. Şöyle bir M dört deseni alalım. Şansa da kertenkele gelmiş biliyorsunuz zaten. Ee, çok fazla uzatmayacağım. Şakır şakır U C'leri ezmeye geçeceğiz. Ondan sonra bakacağız. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Hemen çok fazla lagaluga etmeden şöyle bir bakayım sandığa. Ya bir geç. Biz senin abi hiç basmamış Tuncer, tamam mı? M dört deseni de yok. Erkenden çıkarıp başka şeyler almak istiyorum ben. Ona göre değerlendireceğiz. Şöyle bir günün ilkinden şöyle bakayım. Bir şey çıkacak mı? Aynen çıktı bak yüzük. Aynen.
Tuncer, bu arada geçmiş olsun.
Tuncer. Bu arada geçmiş olsun. Neyi var lan Tuncer'e, niye geçmiş olsun?
Hı? Abi az önce Mert'e e, hemen çıkartıp başka planlarımız vardı U C'ye.
Evet. Ben, ben şu anda neyi düşünüyorum biliyor musun Sinan?
Ne oldu anlamadım.
Mert'e otuz beş
Neyi?
Niye?
K'ya bir kask vermeyip bu adama üç beş K'ya her şeyi verirse o zaman ne olacak onu bilmiyorum.
Hayır. Sen şey dedin ya e, hemen alıp
Evet.
<coughs>
kertenkeleyi hemen alıp başka planlarım var dedin ya yirmi K U C'ye.
Evet. İnşallah ezmek nasip olur.
Hadi hayırlısı.
Yok yavrum, neye ezeceksiniz Allah'ını severseniz ya benim U C'mi.
Bak bak izle izle bak. İlk onlu.
Ya bak şimdi bir dakika.
Like atanlar, abone olanlar.
Senin U C'en bizim U C'miz.
Burada burada içerik üretiyoruz.
<laughs> Bak like atan, abone olan yok. Bu nedir ya? Oğlum arkadaşlar aranızda cenabet varsa peşin peşin söyleyin. Bu nedir ya? Materyal mi o? Aynen bir materyal geldi.
Ben değilim.
Güzel. Yükselteceğiz. Lazım materyal.
Güzel. yirmi iki oldu.
Materyal lazım. Geç abi.
Peki Fiko Online mı?
yirmi iki oldu. Güzel.
Şöyle bir onlu. Hızlı hızlı. Hadi ver abi şu taşları. O bir verdi. Güzel. Güzel.
Güzel.
Bir tane kelebek taşı geldi.
Zaten bize üç tane lazım.
Aynen. Bize üç tane lazım. Şuradan hemen hemen. Ne oldu lan? Ha yok. üç x gelmiş lan. yüzde on sekiz. Abi bize hızlı hızlı vermen lazım. Yo. Oğlum bu ne lan?
Tabii efendim. Salonu da balkona katak mı?
Bir sürü yüzük oldu lan. Tuncer. Yüzük sana çok lazım. Seneye düğün var.
Efendim. Aynen kardeşim ya. Bana çok para lazım.
Kuyumcu, kuyumcu açacak.
Kuyumcu açacağız anasını satayım bu kadar yüzükle ya. Bu nedir ya? Oğlum etraf. Bu ne? altı x mi lan o? Vallahi Avuk'un Avuk'un altı x'ini bile verdi lan.
Welcome to imitasyon Tuncer.
Çok da lazımdı sanki.
Yani. Şöyle abi hemen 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 doksan hadi ver onu. Oğlum bu ne?
O bir materyal daha geldi. Güzel.
Güzel.
Şöyle hemen bir kelebek taşı da aldık mı? Aldık abi. O ne? İki materyal daha verdi lan.
Helal olsun ya. Güzel.
Oy! Oğlum ne materyal verdi lan?
Versin versin.
Yemin ediyorum ha. Abi yok mu seti falan atması?
Aa.
Sete de tek atmamız.
Ee biz kask alamıyoruz mu? Kask alamıyoruz mu şimdi? Dur o zaman, al o zaman amına. Hadi alamayalım da görelim hadi bak.
Ne oldu lan? Bu kesin kasma.
Bak bak bak.
Ne yaptı? Ne oldu? Ne oldu?
Kaç U C yükledin lan?
Oo bak şimdi bak. Oo bak şimdi bak. Kask almadım lan, başka bir şey aldım. Bak şimdi iyi izle.
Yine mi başka bir şey aldın?
Bak
Ne aldın?
bak bak. Adamın içinden böyle geçerler. Böyle. Nerede o? Ah. Hadi.
Oğlum
Hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
kelebek taşını alalım şöyle bir. Ne oldu? Bir kelebek güzel, güzel, güzel. Molotof da geldi, güzel. İki tane molotofmuş.
<laughs> Peki a-
Yüzde kırk sekiz abi. Ben şurayı hemen şuradan bir onlu daha vuracağım ve elli bir oldu, güzel.
peki ağabey ağabey peki Zeki Müren de bizi görecek.
Şimdi, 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 şimdi.
Hadi bittik. Hadi bakalım. Hadi buyur.
Abi şuradan bir materyal. Sol tarafı şöyle bir toplayalım. Tuncer sen başka ne istiyorsun bebeğim?
A V M'yi de al alabilirsen.
A V M'yi de mi alayım istiyorsan?
He.
Tamam. O zaman devam ediyoruz.
Aynen.
Şimdi neler çıktı Tuncer'e?
Oy bir kelebek taşı daha geldi. Bir materyal daha geldi. Oğlum bu ne?
Güzel. Güzel güzel.
Oha oğlum ne materyal kastık lan? Oha. Devam ki. Bir materyal daha geldi.
Tuncer, Tuncer bütün yükü benim üstüme attı.
Helal olsun lan.
Oğlum bu ne?
Oğlum biz bu gidişte sandığın hepsini alacağız herhalde ha.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi?
İnşallah inşallah haydi.
İstediğin silah var ya. Oy şey geldi. Fira, e, planör planör.
Vallahi.
Oo. Oğlum bu nasıl bir sen?
Firavun diyor amına koyayım.
Bütün oğlum Mert'in bütün hırsını buradan çıkarıyoruz galiba ha. Abi şu anda on bin U C ezdik.
Çıksın çıksın.
Ben oynamıyorum ya.
Ben oynamıyorum ya.
Yeter bu kadar, oynamıyorum ben.
Bu ne ya? Abi iki yüz elliye tamamlayıp bırakırım ben bunu. Verirse nihai seti falan.
Bize bize böyle şeyler söylemedi abi. Bize böyle şeyler söylemedi yani.
Bu ne ya? Bu defa olmadı. Sırf yüzük verdi. Bu ne ya?
Bize bu şeyler, bize bunlar söylemedi yani.
Arkadaş yani harbiden bize bunlar
Tuncer ayıp oluyor bak.
Mesut,
söylenmedi.
Ben, ben kavga ederim bak.
Lizzy, Lizzy T D M diye bir istek atıyor.
Efendim canım.
Alayım mı?
Kim?
Lizzy T D M.
Yok alma. Şu anda işimiz var abi.
Tamam.
Şu an bize bir nihai set falan.
Tamam.
Oy bir planör daha geldi. Bu ne oğlum?
Helal olsun. Taşa dönüştü mü?
Dönüştü.
Güzel.
Oha.
Kaç tane taş oldu toplam?
Şimdi hemen söyleyeceğim sana.
Hocam şey kalktı mı o mumyalı oyun?
Abi şimdi bak hemen şunu alıyorum, tamam mı? Dur bir onu daha vuracağım. Hemen sana toplamını söyleyeceğim. Şöyle iki yüz elliye tamamladık abi.
Tamam.
Geç abi animasyonu. Canım şu anda ee, kapat kapat kapat. Tamam biliyordum. yedi, sekiz tane şey yedi tane taşımız var.
Hı.
yetmiş dokuz tane de küçük taşımız var. Ve yedi bin U C'miz daha var.
Güzel.
Kanka e, sen o yedi bin U C ile o yetmiş dokuz taşı yüze tamamla. İki, iki materyal daha alalım oradan.
Tamam öyle yapalım o zaman.
İki, iki kelebek taşı daha alalım.
Tamam iki kelebek taşı daha.
ona tamamlayalım.
Oy gene gene kelebek geldi.
on taneyle ne alacağım peki?
Gene geldi lan. Oğlum.
Aha dokuz oldu.
Aa, şu anda sekiz toplam dokuz taşımız var küçük ve materyallerle beraber.
Helal.
Evet. So- bir onu daha vurdum mu git.
Oğlum bu ne?
Ben oynamayayım ya.
Şöyle bakayım kaç oldu? doksan tane oldu. Oğlum
Ben sana dedim bak dön bu sandığa.
doksan dört oldu.
Dedim beni dinlemedin.
Abi avugu da atsana ya. Bir tane nihai set veya avuk at lan, bir şey at bari. doksan sekiz oldu.
Seti alırsın herhalde ya.
Yok kanka seti vermedi. Abi şöyle bir tamamlıyorum.
Son onun o zaman.
Son onlu. yüz beş oldu aynen. Ay molotofuna. Molotof da iyi.
Kaç ucun kaldı?
Abi şu anda dört bin üç yüz U C'miz var. Toplam on tane de taşımız var.
Hepsini bitir ya. dört bin U C'yi. Ne yapacağım ben?
Hepsini bitir bence de.
Emin misiniz?
Şey kalsın ama sadece.
Tamam şunu bir dokuza
E, Royal Pass açmak için bırak
Abi
tamamlayacağım abi.
sadece.
abi iki tane daha taş alırsan toplam on tane oldu herhalde.
Kask da geldi. Of kask da geldi lan.
Vallahi mı?
İki tane daha
Yemin ediyorum.
Haydi.
alırsan elbiseyi de alırsın. Hem,
Haydi.
hem
Oğlum bu ne?
İki tane elbise.
silahları hem seti alırsın. Aynen.
Lan A U G gelseydi bari
Haydi.
Abi.
ya. A U G'u istemiyordum ama ölüm mesajı yapardım
Abi şu an
Avuk gelsin artık.
ya.
abi şu anda on bir tane taşımız var.
Tamam abi bir tane daha lazım.
Toplam bir tane daha mı lazım?
Ya hem şeyi A V M'yi kertenkeleyi artı set almak için.
Oo. He, tamam şöyle bakayım. Abi yirmi bir oldu. Yetişir mi? Oğlum avugu falan atsa çok güzel olacak ya.
Alırsın haydi oğlum.
bir, iki, üç.
O zaman hepsini alacaksın. Haydi.
Aynen. Ver bir şey.
altı, on iki tane yapsan seti de alacaksın. Haydi.
Oğlum olmadı lan.
Kaç oldu?
Olmadı, olmadı, olmadı.
Çünkü çok konuştuk ondan.
Oldu. Geldi bir kelebek daha geldi.
Helal.
Abi şu anda var ya.
Artık avuk alman lazım.
Abi şu anda yirmi yedi tane küçük parçacığımız var. on iki tane de büyük parçacığımız var.
Abi bir dakika lan altı.
Tamam, şu an hepsini alabiliyorsun.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Kafam karıştı. altı, sekiz, on bir.
Kertenkele, A V M
Hayır. Bir dakika. Kertenkele A V M altı.
alamıyorsun.
Set de altı desek on iki.
altı,
Ama setin ye- bir dakika. Setin yerine A U G'u alsak üç, altı, dokuz ediyor.
üç, üç tane daha lazım.
Abi üç tane, üç tane daha değil de benim şu anda iki tane onlu vurma şansım var.
üç tane lazım.
İki tane de onludan abi bize bir şey vermesi lazım.
Haydi A U ya da set.
Ya hak. Yok abi. Birincisinde yok. Şöyle ikincisini deneyeceğim.
Son şansın.
Kaç U C kaldı?
Şu anda elli U C'miz kaldı.
Son.
Son.
Hı.
Yok abi vermedi. Abi otuz beş tane, otuz beş tane
Sağlık olsun.
Ne istiyorsun Tuncer?
küçük parçacığımız var. Şimdi
Bu hikayede yanan ben oldum.
Evet. Şu an kaç tane kelebek taşı var kanka?
aynen bu hikayede yanan Mert. Abi şu anda
Kırmızı kelebek
Lan
on iki.
taşından kaç tane var?
öyle bir şey vardı ya,
on iki tane var abi.
on iki.
şarkı vardı ya. Denize gelecek.
O bak otuz beş bin U C yükledim.
Abi ben şuradan ilk önce ben şuradan ilk önce bir kertenkeleyi ben bir
O otuz beş bin U C de var ya.
Kertenkele.
alıyorum abi, tamam mı? Güzel.
Al.
Al
Aldım. A V M'yi alıyorum.
Al.
Al abi.
A V M'yi aldım abi. Tamam mı? Şöyle bir güzel. Tamam mı?
Tamam. Kaç
Güzel.
Ne
Tamam mı?
tane kaldı materyal?
kaldı?
Abi şu anda altı tane materyalim var. Tamam mı?
A U kaç, A U kaç materyal?
A U G üç materyal.
Bir tane daha A U al ya. Seti istemiyorum ben.
Tamam. O zaman A U G'u da aldık. Bütün yükseltmeli silahları aldık abi. Tamam mı?
Aynen. A- A U G'u al. Bir tane şu emojisini al onun.
Kaç kaldı?
Abi emojisini mi istiyorsun? Emin misin?
Gerek yok.
Ya ben aldım emojiyi ya. Seviyor Tuncer. Aldım emojiyi. Tamam.
Tamam, iki tane de materyal al o zaman.
Ben de materyal aldım abi.
Sağ ol canım benim.
Abi şimdi geçelim zurnanın zırt dediği yere.
Teşekkür ederim.
Nereye geçiyoruz? Yükseltmeye. Nerede bizim?
Kanka
Kertenkeleyi yükseltebiliriz hemen.
Aynen. Ne? Oha bizi bir dakika.
kertenkele dört seviye yap şimdilik.
Bir dakika bir dakika. Scarlet'imiz de var.
Evet, Scarlet'e de var. Onu da yükselteceğim dört seviye.
Aa,
Abi hemen onu beş seviye vurma efektine yükseltiyorum. Bu bir.
Evet, bu.
Bo- boya yetmeyebilir.
İki. Allah seni top etsin.
Collins.
Abi boya.
klandan al hemen. Aa, klan da yok.
Yok yok. Bir dakika şu. Tamam bu Scarlet güzel. Şimdi M dördümüz nerede abi? Kertenkele. Kertenkeleyi de şöyle bir yükseltelim.
Kanka şu R P yerinden de boya alabiliyorsun.
Oluyor lan bu Mert'e.
Mert kafayı yedi ya.
İyi diyeyim.
Mert kafayı yedi. Kaskı çıkaramadı ya.
Bu adam kafayı yedi abi.
Mert.
Kafayı duvarlara vura vura kafasını kırdı.
Amına koyayım. Sandık, sandık kafa yapıyor amına koyayım.
Kask olmayınca.
<laughs>
<laughs>
Amına koyayım. Sen de kafaya kafa yapayım.
Sıkıntı yok.
Oğlum yine yetmiyor lan.
Kaç materyal var şu an?
Abi materyal var, boya yok.
Mesut o zaman kalsın. Ben boyaları hallederim sonra.
Kanka birine bırak. Boya bulunur.
Aynen kırk, elli beş, doksan beş boya lazım. Bizde otuz dokuz tane var abi.
Tamam ben hallederim onu sonra.
Oğlum bende yedi yüz elli sekiz tane boya var lan.
Şu an
Oğlum bende binlerce var.
çüş.
Sıkıntı. Benimkine baksana, binlerce var. Neyse arkadaşlar, bayağı bir şey aldık. Bayağı istediğimizi de aldık. Öyle söyleyelim. Güzel bir açılım oldu. Mert'inkinin aksine Mert'in sandık açılımı çok kötüydü. Bir kask uğruna her şeyimizi feda ettik. Neyse çok fazla lafı uzatmayacağım.
Ya Mert'te de aslında bunu deneseydin çok güzel olacaktı.
Abi illa kaskı istiyorum dedi. Ben kaskı istiyorum dedi, o yüzden.
Aynen.
Bir şey
Orada
Yani o da var.
yapamadım.
hata yaptı. Yani en fazla on K harcayacaktı. Daha önceden de harcamış. on K daha harcayacaktı mesela. Geri kalan yirmi beş K'yı bu sandığa, Avgun sandığını harcasaydı benim gibi yapabilirdi.
Neyse sağlık olsun arkadaşlar.
Her şeyi çıkardı o ya.
Kendinize çok dikkat edin.
Hı hı.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Arkadaşlar bakın, e, like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açın. Royal Pass çekilişimiz de var. Takipte kalın. Haberiniz olsun. Kaçırmayın.
Hadi kendinize iyi bakın.